Evet, selamun aleyküm. Aziz Müslüman kardeşlerimiz, sabahımız mübarekli olsun. Evet, biraz sonra ezan sesi, çayımızı demledik. Bekliyoruz Allah için. Bizleri abone olmayı da unutmayınız. Yardımcı olunuz bize Allah için. Mevlam da hepinize yardım eylesin diyorum. Ee, YouTube'umuza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri Allah için davet ediyoruz. Allah'ımızın yoluna. İslamiyet'e davet, Kur'an'a davet, sünnetlere davet ediyoruz. Bütün insanlığı. Ee, şimdi yaşımız oldu elli iki. Yani Şubat'ta e, bir ikinci ayın birinde elli iki yaşına bastık. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Bu yandan geçmiş beratımızda mübarekli olsun diyorum. Ee, çayımızı da demledik. Size yerimizi gösterelim. Burası bizim e, böyle güzel bir yerimiz var böyle. Mekanımız var. Saat beşte, yani dört buçukta geldik buraya. Yani dört buçukta geldik. Çayımızı demledik. Yumurtalarımızı pişirdik. Şöyle güzel bir yerimiz var. Sizleri buraya gelmeye tavsiye ederim. Ee, bu mekana. Şuradaki resim harika bir resim. Yani tarihi bir resim. Yapmış, Allah razı olsun. Ellerine sağlık olsun. Yani Osmanlı dedemizi andıran bir resimdir bu. Şu köşede de bir resim var. Şurada bakın kayık. Ellerine sağlık olsun yapanlardan. Evet, böyle bir şeyimiz var. Bakın yemeklerimiz böyle. Aynı hala yemeklerimiz ucuz kalıyor. Bakın şöyle bakabilirsiniz. Her şey ucuz. Sofra ucuz. Köfteler, möfteler yüz lira böyle veriyor. E, bizim amacımız insanoğlunu buraya davet etmek. E, çayımız var. Silahımız da orada, bak görüyorsunuz. Asamız. Evet, asamız da orada. Şöyle bir çaydanlığımıza bakalım. Şu anda kaynıyor galiba.
Evet, ağzına ağızlığı koyduk. Çayımız hazır vaziyette. Şu anda içilmek vaziyetinde. Evet, şöyle kendimize gösteriyoruz Allah için. Yumurtalarımız orada. Şöyle bir gösterelim. Yumurtalarımız da var. Tanesi on lira yumurtaların. Bekliyoruz. Elma bahçesine bekliyoruz. Allah için. İstediğimiz amaç hizmet etmek, mutlu olmak. Burası da bizim, şöyle gösterelim. Bizim mekanımız bu. Evet. Evet. Hayırlı sabahlar Aygün. Ay Geben. Ve aleyküm selam. Hayırlı sabahlar Aygeben. Hayırlı sabahlar. Bu mekan Oflular mekanı. Yani Oflu dediğimiz Trabzon. İstanbul beş yüz evler Gazi Osman Paşa. Burada şoförlerimize ait e, oturabilirler. Akşam saat on iki bir, bire kadar devam edebiliriz. Sağ ol, Allah razı olsun. Hocam bir şey sor. Ben hoca değilim, evliya da değilim, Selefi de değilim ama ben sizlere tavsiye ederim. Evet, şöyle. Onu da peşin söyleyeyim. Şöyle yumurtalarımız var. Ara sıra sarı yumurta da pişiriyoruz. Yani köy yumurtası. Gene onlara yumurta. Çay da onlara. Böyle mekanlara istiyoruz. Evet. Adresimiz belli. Bak minibüs durağı. Hava biraz yağışlı. Güzel. Yağ, yağmur da var. İstanbul'da. Risale-i Nur hakkında şöyle deriz. Allah Allah dostumuzdan Allah razı olsun. Allah mekanını cennet eylesin diyorum. Risale-i Nur'da bir şey yok. Kitabı okuyabilirsiniz. Niye okuyamayacak mısınız? Biz hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, iyi ve tasarruflu bir kitaptır. Tavsiye ederiz. Yani biz ondan bir şeyimiz yok. Ama eğer onu kötülemişseler ona var. Yani kim kötülemişse onda, onda razı değiliz. Yani öyle bir Allah dostumuzu sakallarını kestiler. Ona eziyet ettiler. Evet, onu da diyemez yani. Kitap okunur yani, öyle şey, bizde öyle bir şey ayrımcılık yok. Anladın? Okuyabiliriz yani. O diyenlere bakmayın yani. Evet.
Evet, evet. Şöyle çekelim. Yani. Okuyun abi. Yok. Ağır gelen bir şey yok. Evet, şöyle. Burası Hacı Salih Efendi. Kötülük yapanlar bize ait değil kardeş. Risale-i Kudüs'te bir şey yok yani. O kitap güzel bir kitap. Onun yazarı da güzel. Onun yazarına çok eziyet ettiler. Evet. Biliyorsunuz. Onun, onun sahibine çok eziyet ettiler arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. Allah mekanını cennet eylesin. Sak, biliyorsunuz ona eziyet edenler Allah tarafı huzurunda hesap verecekler. Evet, onu da bitireyim. Şimdi Atatürk hakkında ne düşünüyorsun diyorsunuz. Atatürk'ün ilk bize Atatürk'ten bahsetme. Burası siyaset yeri değil. Tamam. Sen Atatürk, Atatürk Anıtkabir'de yatıyor. Siz onu düşünmeyin yani. Biz Atatürk'e karşı değiliz. Kimseye karşı değiliz. Kötülük yapanlara karşı.